Evet değerli izleyiciler, Ordu gezimiz sürüyor. Şimdi yanımızda yumurta üreticileri Birlik Başkanımız Celal Bey var. Efendim, e, Ordu'daki yumurta üretimine ilişkin biraz bilgi verir misiniz? Ne tip yumurtalar üretiliyor? E, üretim kapasiteleri nerelerde Ordu'da ve yumurtacılık ne zaman başladı efendim?
Öncelikle ayağınıza sağlık, hoş geldiniz. Ordu'da üretim iki bin on dört yılında başladı. E, bu iki bin on altı yılında organik üretim şekline dön-, döndü. Şu anda Ordu bölgemizde, Ordu ve on dokuz ilçesinde yaklaşık yüz elli bin hayvan varlığıyla organik yumurta üretimi devam etmekte. Yani, e, bu üretim şeklini bu şekilde büyütmeyi de planlıyoruz, e, kurumlarımızın yardımıyla. Şu andaki sistem yüz elli bin hayvan varlığıyla organik yumurta üretimi olarak devam ediyor.
E, ne kadarlık bir insan yumurta üretimiyle e, uğraşıyor efendim Ordu'da?
Yak-, şu ana yaklaşık yüze yakın üyemiz var. yüz tane çiftçimizle, üreticimizle, e, bu üretim şeklini burada gerçekleştiriyoruz. Ha, yeni talepler de var. Yeni taleplerle birlikte bu sayı, e, giderek katlanacağını da düşünüyoruz. E, şu anda yüze yakın üreticiyle bu üretim şekline devam ediyoruz.
Peki sayının artması yönünde bir talep var mı efendim? Bu noktada potansiyel nedir Ordu'da?
Sayının artması yönünde ciddi bir talep var. Potansiyelimiz de var. Yalnız şu içinden geçtiğimiz bu ekonomik sıkıntılar sebebiyle, e, ara verilmiş durumda. Öyle bir potansiyel şu anda bekliyor. Patlamaya hazır bomba gibi bekliyor. Aynen.
Peki efendim, yumurta üretiminde e, yumurtanın bir özelliği var mı? Sanayi tipi mi, organik mi? Nasıl bir yumurta üretimi burada daha çok e, talep görüyor efendim?
Bizim üretim şeklimiz tamamen organiğe dayalı. Yani bunun yanında serbest gezen üretimimiz de var da ağırlıklı organik yumurta üretimi. Sanayi sistemine göre tabii ki çok büyük farklılıkları var. Ee, en büyük farklılığı G D O'suz organik ham maddeden, e, üretilen yemlerden besleniyorlar ve doğal ortamında yayılıyorlar. Bunun dışında hiçbir ki-, herhangi bir kimyasal, e, antibiyotik türü ürünlerin kullanımı yasak. Organik üretimin diğer, e, konvansiyonel üretime göre farklılıkları bunlar.
E, ambalajlı bir üretim yapıyorsunuz efendim, değil mi? Yani bu önemli.
Tabii ambalajlı üretim yapıyoruz. Ürettiğimiz ürünler Türkiye'nin her tarafındaki market zincirlerinde satılmak üzere buradan gönderiliyor. Ambalajlıyoruz, paketliyoruz. Gerekli izinleri, belgeleri, e, gerekli damgaları, kaşeleri vuruluyor. O şekilde buradan sevkiyatını gerçekleştiriyoruz.
Efendim piyasada çok fazla gezen ta- tavuk yumurtası ya da organik yumurtalar altında pek çok satış yapılıyor. Kamuoyunda bu anlamda kötü bir e, imaj da var maalesef. E, bununla ilgili neler yapıyorsunuz ya da bununla ilgili vatandaşlara neler tavsiye edersiniz?
Şimdi böyle bir şeyin olmadığını tabii ki iddia etmek mümkün değil. Gerçekten de böyle bir kötü imaj var. Yalnız, e, organik sistemin, e, diğerlerine göre çok daha fazla denetlenebilir bir sistem olduğu için ben bu organik üretim şeklini bunun biraz dışında tutuyorum. Çünkü, e, tek bir kurum tarafından değil, en az üç dört kurum tarafından yıl içinde en az beş altı kere denetlenebilir bir sistem bu.
Efendime söyleyeyim, bu bakımdan konvansiyonel ya da serbest gezenin dışında tutuyorum ben organik üretim şeklini.
Peki efendim, tavuğun e, arazide gezmesi onun yumurtasını organik yapar mı? Yani bu noktada yumurtanın organik noktasını nasıl ayırt edecek?
Şimdi arazi bakımından şartname şöyle, o arazinin son üç yıl kesinlikle kimyasal hiçbir işlem görmemiş olması gerekiyor. Bu, bu toprak analizlerinde falan da çıkıyor zaten bu. Önce arazinin e, bu şekilde bir işlem görmemiş bir arazi yapısına sahip olması lazım. Onun dışında da zaten yem organik olduğundan dolayı bir de e, hayvanın doğal ortamında yayılması, orta orada börtü, böcek, otla beslenmesi yumurtaya ayrı bir lezzet veriyor. Bu organik oluyor sonuçta. Sertifikalı bir ürün.
Peki satışlar sizi tatmin edecek seviyede mi? Yani bu anlamda kamuoyunun e, talepleri nasıl efendim? E, bildiğim kadarıyla yumurta fiyatları şu an oldukça yüksek ama organik yumurtanın fiyatları da biraz e, hani diğer yumurtaya göre biraz daha yüksek. Bu anlamda bu sizi piyasanızı etkiliyor mu yoksa tam tersine e, sizi daha ayırt edici bu özelliğinizden dolayı tercih mi ediliyorsunuz?
Ya fiyat bakımından zaten organik yumurtanın fiyatının yüksek olması çok normal bir durum. Çünkü girdi maliyetleri diğer üretim şekline göre çok yüksek. Sertifikasyon ücretleri, alınan ham maddenin G D O ham maddeye göre çok daha pahalı olması, bunun üstüne nakliye bedellerini, efendime söyleyeyim, hatta ürünlerin e, ambalajlandığı paketler bile gıdaya uygun olma şartlı bu, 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 bu denetimlerden geçiyor. Bu yüzden fiyat farklılığının olması çok normal. Ya vatandaşımız da zaten organik e, ürün tüketen kesim Türkiye'de farklı bir kesim zaten.
Evet.
Fiyat bakımından da diğerlerinden pahalı olduğu için ve insanların bütçesine direkt etki eden bir unsur olduğu için bunu tüketen ve yiyen kesim çok farklı bir kesim. Biz zaten bu kesime hitap ediyoruz. Bu bakımdan e, satış anlamında çok şikayetçi değiliz. Tabii şikayetçi olduğumuz konular da var. E, demin de bahsettiğimiz gibi e, sisteme organik diye e, dışarıdan dahil edilen yumurtalar bizi rekabet açısından zorluyor.
Evet.
Çünkü e, bunu yapan e, kimse artık vatandaşlar konvansiyonel yumurtayı sisteme sokuyorlar. Daha ucuz elde edilen bir yumurtayı daha ucuza satma gibi şansları var. E, bu rekabet açısından bizi zorluyor tabii. Çünkü bizim o yumurtayı o fiyatlara indirip de satma şansımız yok. Ama biz memnunuz şu anda. Bir sıkıntımız yok. Satış ağımız da çok geniş. Yaklaşık ülke genelinde dört bine yakın markette bu ürünler birebir biz tarafından gönderiliyor. Her tarafında yaygın bir şekilde dağılıyor. Şu anda iyi diyelim.
Evet.
Peki efendim, e, yeni projeler var mı? Üretimi artırmak, e, yem maliyetlerini düşürmek, bununla ilgili yani orada e, şu an e, tavukçulukta, e, organik yumurtada önemli bir kent haline geldi. Yani bu noktada projeler var mı efendim birlik olarak da?
Şimdi bu bakımdan tabii ki yeni projelerimiz var. Bir de biz bölge olarak Türkiye'de çok şanslı birliklerden bir tanesiyiz diyeyim. Çünkü birliğimize ve bu üretim şekline burada kurumların da çok büyük desteği var. Büyükşehir Belediye'miz, Altınordu Belediye'miz, Akkuş Belediye'miz, biz burada belediyelerle, bu özellikle bu üç belediyeyle işbirliği protokolü dahilinde çalışıyoruz. İl Tarım Müdürlüğümüz, zaten İl Tarım Müdürlüğümüzün destekleri çok üst düzeyde. İl Tarım Müdürümüz Kemal Bey de her zaman yanımızda olduğunu buradan da aracılığınızla söylemek istiyorum. Bunun yanında DOKAP Daire Başkanlığımız bu sisteme ve bu projelere maddi olarak destek sağlıyor. E, bu desteklemeler sonucunda bizim saatte on ton kapasiteli yem fabrikamız, e, saatte yüz bin kapasiteli paketleme tesisimiz, yine Akkuş ilçemizde e, senede yetmiş bin kapasiteli yarka üretim tesisimiz var. Bu tesisler tamamen devletimiz tarafından yapılıp üretim hakkı bize verildi. Destek bakımından bizim bölgede hiçbir sıkıntımız yok. Bu işin genişlemesi ve büyümesi açısından da bu saydığım kurumların hali hazırda hazırladığımız projelerimiz, belediye başkanlarımıza sunduğumuz projelerimiz var onay aşamasında. Ki ona onayında da bir sıkıntı yok gibi gözüküyor. Çünkü Cumhurbaşkanımızın da talimatıyla bölgede, yani Türkiye genelinde tarım ve hayvancılığa büyük destek veriliyor. Bu da e, Ordu ili ve ilçesi Türkiye'nin diğer bölgelerine göre çok farklı bir konumda. Burada kombine bir çalışma halindeyiz e, kurumlarla.
E, tüm dünyada organik ürünlere büyük bir talep var. İnsanlar daha sağlıklı beslenmek istiyorlar. Yumurta da bu önemli. Dünyanın en ucuz protein kaynağı Aynen. ve her doktorun tavsiye ettiği bir ürün. Yani sütün yanında mutlaka yumurta söyleniyor.
Gönül ister ki her kesimdeki vatandaşımız en sağlıklı ürünü tüketsin. Yani en sağlıklı, yani G D O'suyla oynanmamış, genetiği değiştirmemiş ürünlerle beslensin çoluğumuz, çocuğumuz. Yalnız diyorum ya, girdi maliyetleri yüzünden organik ürünlerin fiyatları her kesimin ulaşabileceği ya da her kesimin alabileceği ürünler kategorisinde değil. Bunu da üzülerek söylüyorum. İnşallah o günleri de görürüz. Çok kısa vadede çok umudumuz yok ama inşallah o günleri de görürüz. Her kesim vatandaşımız inşallah bu tür ürünleri tüketir.
Buradan hem e, organik yumurta üreticilerine hem tüketicilerine bir mesajınız var mı efendim?
Organik yumurta üreticilerinden ziyade ülkedeki bütün üreticilere bir mesajım var. Şu anda içinden geçtiğimiz durum sebebiyle gerçekten sabredilmesi gereken bir dönemi yaşıyoruz. Hepimiz üreticiyiz, üretmek istiyoruz. Üreterek ülke ekonomisine katkıda bulunmak istiyoruz. Bunu engelleyen şu içinden geçtiğimiz dönemde çok faktör var. Yem girdileri maliyetlerinin çok yükselmesi, nakliye giderlerinin aşırı yükselmesi. Ama herkesten sabır bekliyorum. Devletimizden de bize yardım talep, talebinde bulunuyorum. Çünkü bu, bu sorunlar bizim boyumuzu aşan, bizim çözebileceğimiz sorunlar değil. Özellikle yem kaleminde gerçekten ciddi desteklere ihtiyacımız var. Destekler tabii kısa süreli çözümler. Uzun vadede bu ürünlerin bu topraklarda üretilmesi, bu topraklarda tüketilmesi ve bunun çok iyi planlanması gerekiyor. Buradan e, vasıtanızla tüm çiftçilere, tüm üreticilere sabır diliyorum. Sabırlı olmasını e, ve devletimize güvenmelerini bekliyorum.
Çok teşekkür ederim efendim bize kabul ettiğiniz için.
Eyvallah, ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.